Şimdi bana öyle bir koku söyleyin ki işte e, erkekleri kadınların peşinden koştursun ya da kadınları erkeklerin peşinden koştursun ya da bir ortama girdiğinizde koku böyle hep böyle parfümerilere girdiğimizde böyle bir şey isteriz. Arkamızdan gelsin. Var mı? Erkekleri koşturan, kadınları perişan eden bir koku var mı?
Ah. En en yani son yıllarda en çok üzerinde durduğum, açıklamalar yaptığım, bilimsel olarak da dayattığımız konu. Böyle bir hikaye yok. Bu çok ciddi bir pazarlama tekniği.
Yalan mı bu?
Elbette ki yani ama çok tuttu.
Mesela evet, mesela bu afrodizyaklı kokuyu işte sıkarsan gerçekten eşin sana karşı inanılmaz iyi olacak.
Hakikaten çok. Ay. Aa, tabii tabii. Bilimsel araştırması nerede? Tarihteki yeri nerede? Bunu oturup konuşalım. Yani bilimsel bir sürü akademik çalışmalar var.
Hı hı.
Bu nerede? Böyle bir hikaye yok. Ama acayip tuttu. Çok yani plasebo etkisi de yaratıyor olabilir. Orası ayrı.
Evet.
Fakat böyle bir fantastik hikaye yok. Hikaye şudur.
Afrodizyak yok mu?
Afrodizyak dediğimiz şey bizim kendi hormon kokumuzdur.